Aselsan tarafında beklentilerin üzerinde bir kar rakamı geldi. 1.7 milyar. Beklentiler 1.4 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu son dönemde çok görüyoruz. Yani beklentilerin üzerinde karlar geliyor. Bunun da ana sebebi aslında tahsilat tarafında yaşanan problemler. Bunu hep söylüyorum. Şöyle çok basit şekilde gelir tablosuna bakalım. Gelir tablosu tarafına baktığımızda şuradan çok ciddi miktarda 1 milyar TL'lik ekstra kar sağlandığını görüyoruz. Bu her çeyrek burada pozitif anlamda şirkete etki ediyor. Diyeceksiniz ki burası ne? Burası şirketin sahip olduğu alacakların değerlenmesinden kaynaklı bir kar kalemi aslında. Şirketin belli bir miktarda ticari alacak stoğu var. Onu da bilanço tarafından göstereyim. 10 milyar TL dönen tarafta, duran tarafta da 13.3 milyar TL. Toplamda 23.3 milyar TL'lik alacak stoğu var. Bu alacak stoğunun da büyük kısmı aslında şirketin sahip olduğu, şirketin döviz bazlı sahip olduğu ve kamudan olan alacaklardan oluşuyor. Tabii kur yükseldikçe de buradaki sizin mesela 23 milyar TL'lik alacağınız işte dolar bazlı olduğu için dolar yukarı gittikçe TL olarak yukarı çıkıyor. TL olarak yukarı giden o farkı da siz geliyorsunuz burada diğer faaliyet gelirlerini yazıyorsunuz. Borçlarınızdakini de buraya negatif olarak yazıyorsunuz. Ama alacağınız borçlarınızdan hep çok daha yüksek olduğu için kurun değer kazandığı her çeyrek burada kar tarafına pozitif bir katkı yapıldığını görüyoruz. Son çeyrek bunu çok sert gördük. Neden? Çünkü kurda %40'ın üzerinde bir yükseliş vardı. Onun etkisiyle 4 milyarın üzerinde bir etki görmüştük. Bu çeyrek daha zayıf ama 1 milyar TL neredeyse. Tam 950 milyon TL burada artış var. Tahsilat yapamıyor oluşunun aslında kâra pozitif katkısını görüyoruz. Çok pozitif yani bir durum mu diyeceksiniz. Yani kağıt üstünde iyi gözükse de benim için negatif bir durum. Çünkü nakit akım tarafına baktığımda yine aynı problemlerin devam ettiğini açıkçası görüyoruz. İlk çeyrekte 1 milyar TL'nin üzerinde işletme faaliyetlerinden net nakit akışının negatif olduğunu görüyoruz. Son çeyreklerde genelde tahsilat yapıyor ama yıl boyunca elde ettiği karın neredeyse 3'te 1'i kadarını tahsil edebilmişti 2021 yılında. Bir önceki yıl benzer şekilde yine yani 3'te 1'inden daha fazla ama yarısından daha azını tahsil edebilmişti. Son birkaç yıldır zaten bu döngünün devam ettiğini görüyoruz. Bu döngünün devam etmesiyle birlikte de şirket ciddi anlamda net borç pozisyonuna geçti. Yani 5,5 milyar TL elde ettiği FAVÖ'ye göre de baktığımızda artık birlere yaklaştı. Yani yavaş yavaş burada finansal yükün oluşmaya başladığını görebiliriz. Onu da gelin gelir tablosundan bakalım.
Bakın finansal giderler burada. Bu çeyrekte 470 milyona kadar gelmiş. Yani burada eskiden Aselsan'ın bu tarafta daha pozitif olduğunu söyleyebilirim. Bakın şu yıllara dönelim. 2019 öncesinde, yani tahsilatların daha düzgün yapıldığı dönemlere bakalım. Hep finansal gelirlerin finansal giderlerden daha iyi konumda olduğunu görebilirsiniz. Genel durum böyleydi. Bu tarafta da çok da fazla farklar yoktu. Yani gelir, ciro, net kar buradan değil, daha çok faaliyetlerden elde ediliyor ve diğer tarafta finansal giderlerde yazılmıyordu. Ama şu an geldiğimiz durumda hem alacak stoğunun yükselmiş olması net karı pozitif etkiliyor. Ama bir yandan da net borcu da negatif etkiliyor ve dolayısıyla finansal gider oluşturuyor. Her ne kadar çarpanlar kendi tarihi ortalamalarının çok altında gözükse de artık yeni ortalamaları buralar diye söyleyebilirim. Yani şurada bir piyasa çarpanlarına da bakacak olursak son dönemde artık bu 7'li 8'li çarpanlar Aselsan için normale dönmüş durumda. Bakın uzun zamandır bu 7'lerde devam eden bir çarpan var. Şurada 10'lu seviyelerden 7'lere doğru gelmiş. O zamandan beri de böyle devam ediyor. Bence bu şekilde de devam etmesi muhtemel. Yani burada tabii birkaç tane daha problem var nakit akışının dışında. Birincisi backlog dediğimiz bekleyen sipariş tutarının düşmeye devam etmesi. Bu 10 milyar dolarlara yaklaşmıştı. 9.9 milyar dolar görmüştü. Yılın sonu itibariyle 8,5 milyar dolardaydı. Şu an için 8.3 milyar dolar. Bu da sonraki dönemlere ilişkin büyüme beklentilerini açıkçası kötü etkiliyor. Karneden gidecek olursak yıldan yıla mesela %37'lik bir satış değişimi var. Bu kadar fazla dövizle satış yapan bir şirket için aslında negatif büyüme işaret ediyor. Yani kurun devalüasyonunu hesaba kattığınızda burada negatif bir durum olduğunu net şekilde söyleyebiliriz. Bu enflasyonun da altında, doların, euronun artışının da altında. Yani reel olarak aslında küçülen bir Aselsan'dan bahsetmek çok yanlış olmaz. Bir de nakit taraftaki problemler, yani net nakit, daha doğrusu net borcun artmasıyla birlikte ciddi şekilde mevcut bilançonun bozulduğunu söyleyebilirim. Gelir tablosu tarafında sadece iyiye giden şey belki şurası olabilir. Yurt dışı satışlar bir miktar artmış. Yani bir miktar değil, ciddi miktarda geçen yıla göre 3 kat kadar artmış. Ama hala ciro içerisindeki payının çok düşük olduğunu görebiliyoruz. Burasının yükselmesi neye katkı sağlayacak? İşte bu tahsilat tarafı kamuyla olan bir problem aslında. Kamuya olan bağımlılık ne kadar azalırsa Aselsan için o kadar iyi şu an. Bu yurt dışı satışların artması bu anlamda olumlu. Ama işleri yoluna koymaya yetecek kadar mı derseniz bence hala o noktada değiliz.